Merhaba arkadaşlar. Hafta arası levrek avından sonra hafta sonu rüzgarın oturmasıyla beraber tekrar Gelibolu'nda aldım havayı. Bugün hava çıktık, ikiye bölündük av organizasyonunda. Tayyar abiler ayrı bir ekip olarak, Uğur'la da ben ayrı bir ekip olarak ava gittik. Bizim taraf ve Tayyar abinin tarafa dönüp baktığımız zaman skorumuz şu anda tezgahta yatıyor arkadaşlar. 4 kilodan 2 kiloya çok çeşitli versiyonlarda toplam 13 parça. 3, 6, 9, 12. Bir tane de lüferimiz var.
Başka Evet.
Lüferi de atalım ortaya.
Tezgahın boyunda.
Şöyle böyle Tayyar abi şurada.
Lüferimizi de koyalım.
Evet. Ya bu ne? Bu
Levrek boyunda bir tane de lüferimiz var arkadaşlar.
bir tabur asker var burada ya. Bir tabur asker.
Baktığımız zaman trofelerimiz en başta iki tane. Biri 60 santim, biri 59 santim. Şurada gözüküyor zaten arkadaşlar.
İkinci de bayağı trofeye yakınmış bak.
Yanlamış ikinci de trofeye. <laughs> Ufak bir yarışma anı varmış. Tüm detayları gene sitemizde göreceksiniz arkadaşlar. Yarın sabah tekrar ava devam edeceğiz. Haftayı böylece verimli kapatmayı planlıyoruz. Değil mi Uğur Bey?
Evet, evet, aynen.
Baklacı Uğur.
Evet, baklacı.
<laughs>
Evet Ercan'ım bak görüyorsun.
Evet, buradan.
İşte baklacımız.
Al eline bakalım. Al eline bakalım şimdi.
Al göster bir.
Al eline bak.
Hadi gel gidelim Beste.
İşte Ercan'ım.
Gel gidelim.
Eline bak. Eyvah eyvah eyvah.
Sana bu ders olsun.
Gel gidelim.
Gel baklacı gör.
Eyvah.
Hadi.
Hakan'ıma da buradan çok selamlar.
Tarihi söylemedik. Yanlış anlamasın.
Tarih kaçtı ya?
Tarihi de verelim. 17 Kasım 2012'deyiz arkadaşlar. Bugün cumartesi akşamı
Evet.
Evet.
avın sonucu şu anda tezgahta. Yarınki avın sonucunda tekrar belgeleyip hepsini beraber toplu bir rapor haline sunacağız size.
Evet, şu an ekibimizdeki olan Hacı Hasan.
Evet.
Trofenin sahibi
Evet, ondan sonra
Günün şampiyonu.
günün şampiyonu.
Refik 63. Şöyle alalım.
Refik abi de benim gibi ilk balığına kavuşanlardan.
Ve bendeniz hep kameramanlık yaptık biz bugün be.
Evet, hep Tayyar abi kameramanlık yaptı. Uğur al kamerayı da bir. Ha, Tayyar abi kendini çekebiliyor. Evet.
Şöyle biz de çıkalım biraz şöyle. Gözükelim.
Liderimiz Tayyar Aga. Balık Peşinde.com ailesi olarak devam edeceğiz arkadaş.
Günün lideri sarı kırmızı Gez.
Evet,
Bugün
Gez.
Limoni.
Evet.
lider Limon.
Evet. Limoni bugün şampiyondu. Balıkpeşinde.com'daki arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı selamlarımızı gönderiyoruz. Yanımıza gelen her arkadaşımızı, balıkpeşindeki.com'daki arkadaşımızı meramıza götüreceğiz.
Amaç hep beraber zaten zevkli avlar düzenlemek.
Tabii tabii. Şimdilik hoşça kalın.